Herkese merhabalar. CryptoKing kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım keyifler yerindedir. Öncelikle hepinize bol kazançlı keyifli bir hafta diliyorum. 13 Ağustos tarihinde bahsetmiş olduğumuz senaryoya adım adım yaklaştığımızı görmektesiniz. Bizleri uzunca bir süre takip eden arkadaşlar için şu ana kadar gerçekleşen herhangi bir adımda sürpriz bir hareketlilik olmadığını düşünüyorum. Niye diye soracak olursanız arkadaşlar, hatırlarsanız 13 Ağustos tarihinde, yani burada Bitcoin yaklaşık olarak 24.500 dolar seviyesindeyken özellikle size yaşanabilecek olan ölü kedi sıçramasından bahsetmiştim. Burada önemli olan 0.5 Fibonacci 24.983 dolar ile 0.618 Fibonacci 26.700 dolar üzerine bir günlük kapanışın gelmesi gerektiğinden bahsetmiştik. Aksi durumda ölü kedi sıçraması, yani Dead Cat Bounce senaryosunun aktif olabileceğinden bahsetmiştik arkadaşlar. Ki keza ne gerçekleşti? Burada 25.000 dolar seviyesine kadar bir hareketlikten sonra şu anda neyi görmektesiniz arkadaşlar? Aşağı yönlü sert geri çekilmeye gelmekte. Buradaki Rising Wedge formasyonu doğrultusunda hedef seviyemiz neydi? Yaklaşık olarak 19.800 dolar seviyesine kadar bir hareketlik beklemekteydik. Adım adım bu seviyeye doğru yaklaşmaktayız. Burada çok önemli senaryolar var. Bunları konuşacağız, masaya yatıracağız. Yine bunun arkasından paylaşmak istediğim kritik önem seviyesinde bir analiz var arkadaşlar. Bunu da sizlerle beraber paylaşacağım. Dolayısıyla yine dop dolu bir içerikle karşınızdayız. Analizlere geçmeden önce tekrardan hatırlatmak istiyorum. YouTube'daki algoritmayı tetiklemek ve bizlere destek olmak adına videoyu beğenmeyi, abone olmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı, değerli soru, yorum ve görüşlerinizi yorumlar kısmına bırakmayı unutmayın diyorum. Yine bunun arkasından piyasa ile ilgili en son ve güncel analizlere ulaşmak istiyorsanız Twitter üzerinden de bizleri takip etmeyi unutmayın. Twitter niye önemli? Bildiğiniz üzere arkadaşlar piyasa çok volatil. Buna bağlı olarak hızlı bir şekilde bilgiye ulaşmak istiyorsanız Twitter'dan da bizleri mutlaka takip etmeyi unutmayın. Yorumlar kısmına Twitter adresimizin linkini bırakacağım. Dolayısıyla şu ana kadar bizleri Twitter üzerinden takip eden arkadaşımız varsa Twitter üzerinden de bizleri takip edebilirler. Niye önemli diye soracak olursanız bakın arkadaşlar, bundan yaklaşık olarak 7 saat öncesinde şöyle bir tweet attım. Bugün Türkiye saatiyle 5'te Fed Başkanı Powell Jackson Hole toplantısında konuşma yapacak.
Burada özellikle Eylül toplantısında faiz artırımının büyüklüğüyle ilgili bilgiler vermesini beklemekteyim demiştim. Yüksek volatilite hakkında uyarmıştım ki ne gerçekleşti arkadaşlar? Powell'ın yapmış olduğu toplantı sonrasında gerek hisse senetleri tarafında gerekse yine aynı şekilde Bitcoin tarafında aşağı yönlü sert hareketlilikler yaşandı. İşte tam da bu sebepten dolayı bizleri Twitter üzerinden de takip etmeyi unutmayın demek istiyorum. Şimdi gelin hızlı bir şekilde Bitcoin'e geçelim ama ilk etapta Fed Başkanı Powell'ın Jackson Hole toplantısında bahsetmiş olduğu kilit cümleyi paylaşmak istiyorum sizlerle beraber. Şimdi arkadaşlar bu toplantıda özellikle Powell şuna vurgu yaptı. Eylül ayında gerçekleşecek olan faiz artırımı tamamen ekonomik verilerdeki duruma göre bağlı olacak. Yine bunun arkasından şunu söyledi ki bence burası en kilit olan kısım. Tarih para politikasına erken gevşemenin risklerine karşı bizleri uyarıyor dedi ki bu ne demektir arkadaşlar? Yakın bir zaman içerisinde aslına bakarsanız gevşek para politikasına doğru bir hareketliliğin yaşanmayacağının sinyallerini verdi. İşte tam da bu sebepten dolayı aslına bakarsanız Bitcoin'de bunun arkasından tekrardan 20.600 dolar seviyesine kadar bir hareketlilik yaşamaktayız. Peki burada Bitcoin tarafında kısa, orta ve uzun vade bizleri neler bekliyor? Önemli olan direnç ve destek seviyeleri nelerdir? Hızlı bir şekilde onları konuşalım istiyorum. Şimdi ilk etapta arkadaşlar 13 Ağustos tarihinden bu yana konuşmuş olduğumuz senaryo neydi? Buradaki Dead Cat Bounce senaryosundan bahsetmiştim. Sağ taraftaki görsel. Yine bunun arkasından Rising Wedge formasyonunu konuştuk arkadaşlar. Bakın burada sağ tarafta formasyon nasıl çalıştığı ile ilgili olan görseli koydum. Neyi konuşmuştuk? Burada özellikle Rising Wedge formasyonun aşağı yönlü kırılmasıyla beraber buradaki hedef seviyesi arkadaşlar yaklaşık olarak 19.800 dolardı ki neyi görmektesiniz şu anda? Bitcoin 0.236 Fibonacci 21.000 dolar destek seviyesini şu an itibariyle kaybetmiş durumda. Bu alanın altında bir günlük kapanışın gelmesiyle beraber arkasından arkadaşlar 19.800 dolar seviyesine kadar bir geri çekiminin geleceğini söyleyebiliriz. Burada çok önemli olan bir seviye var arkadaşlar. Burada hiçbir şekilde kırılmaması gereken, yani bu seviyenin altında gün kapanışın gelmemesi gereken alan 19.800 dolardır. Niye? Çünkü bu alanın altında da bir gün kapanışının gelmesi yeni dip seviyelerinin masada olacağını bir göstergesi olacak. Şimdi arkadaşlar şundan bahsetmek istiyorum. Bakın şurada şunu göstereceğim size. İlk etapta Nisan ayından bu yana devam eden bir döngü söz konusu. Bu döngü nedir arkadaşlar? Bearish flag döngüsü. Bakın şunu göstermek istiyorum size. Bitcoin Nisan ayından bu yana arkadaşlar bakın şöyle bir hareketlik içerisinde bir yükseliş kanalı. Bunun arkasından yükseliş kanalının alt bandını ne yazık ki destek seviyesini kaybediyoruz. Sonrasında ne gerçekleşiyor arkadaşlar? Bakın aşağı yönlü sert bir geri çekilme. Bunun arkasından tekrardan bir yükseliş kanalı.
Sonrasında tekrardan alt bandı kaybediyoruz. Bakın tam olarak şu nokta. Arkasından bakın sağ tarafta görseli koydum. Görmektesiniz değil mi? Birebir aynı örnek arkadaşlar. Bearish flag yani ayı bayrağı formasyonu Nisan ayından bu yana döngüler haline devam etmekte. Şu anda geldiğimiz hareketliğe baktığınızda yine benzer bir hareketlilik. Bakın arkadaşlar tekrardan bir yükseliş kanalı. Üst bandı bir türlü kırmayı başaramıyoruz. Alt bandı kırdık. Ve şu anda şunu görmektesiniz arkadaşlar. Önemli olan bir üst seviye, yani burada önemli olan direnç seviyesi 21.700 dolar seviyesini ne yazık ki kırmayı başaramıyoruz. Ve şu anda şöyle bir zoom yapayım. Şunu görmektesiniz arkadaşlar. Bakın şurası tam olarak şu nokta, bakın daha net görün diye şöyle bir mark edeceğim burayı. Şu anda tekrardan kanal içerisinde fiyatın girememesinden dolayı arkadaşlar, yani burada 21.700 dolar üzerine bir günlük kapanışın gelmemesinden dolayı fiyatın şu anda yükseliş trendinin altına sarkmış olduğunu görmektesiniz ki burası hiçbir şekilde arkadaşlar gerçekleşmesini istemediğimiz bir senaryodur. Niye diye soracak olursanız Bitcoin tarafında özellikle 20.700 dolar altında bir günlük kapanışın gelmesi az önce bahsetmiş olduğum Rising Wedge formasyonundaki 19.800 dolar senaryosunu tetikleyecek. Bu alanın da kaybedilmesi durumunda sıradaki arkadaşlar buradaki önemli alan ise bakın Ascending Broad Wedge formasyonu masada. Burada neyi görmektesiniz? Alt bant arkadaşlar tam olarak 19.800 dolar seviyesine gelmekte. Formasyon nasıl çalıştığı ile ilgili olan görseli sağ tarafa koydum. Neyi görmektesiniz? Fiyat buradaki Ascending Broad Wedge formasyonu içerisinde fiyatlanmakta. Üst bandı kırmaya deniyor. Başaramıyor. Bunun arkasına aşağı yönlü bir geri çekilme. Ne zaman ki arkadaşlar buradaki alt bandı desteği kaybediyor. Bunun arkasından neyi görmektesiniz? Aşağı yönlü tekrardan çok sert bir geri çekilmenin geldiğini sağ taraftaki görselde görebilirsiniz. Buna bağlı olarak arkadaşlar buradaki en kilit olan noktalardan bir tanesi burada 19.800 dolar alanının kaybedilmemesi olduğunu söyleyebilirim. Yine bunun arkasından istediğimiz durum nedir? Yukarı yönlü bir fiyat hareketinin devam edebilmesi adına. Hatırlarsanız sizlerle beraber Ağustos ayının başında CPR indikatörüne göre Bitcoin tarafında Ağustos ayı için belirlenmiş olan destek ve direnç seviyelerini paylaşmıştım. Şimdi buradaki destek seviyeleri arkadaşlar ne yazık ki tamamını kaybettik. Buradaki mor çizgiler destek seviyeleriydi. Tamamının altındayız şu anda. Dolayısıyla şunu istiyoruz arkadaşlar. İlk etapta mutlaka mutlaka Bitcoin tarafında yukarı yönlü olarak 21.700 dolar üzerine bir günlük kapanışın gelmesi gerekiyor. Ancak ve ancak ondan sonra tekrardan yukarı yönlü fiyat hareketliliği devam eder mi etmez mi inceleyebilmemiz adına. Aksi durumda arkadaşlar şunu tekrardan söylemek istiyorum. 20.500 dolar altında bir günlük kapanışın gelmesi bizleri Ağustos ayı için CPR indikatörü tarafından belirlenmiş olan birinci dip seviyesi 19.800 dolar seviyesine kadar bizleri götürecektir.
Bunun arkasından bildiğiniz üzere önümüz hafta sonu haftalık kapanış gerçekleşecek. İşte tam da bu sebepten dolayı bakın şurada haftalık olarak incelediğinizde hatırlarsanız daha önceki yayınlarda şunu bahsetmiştim arkadaşlar. 200 haftalık ortalama bizler için çok önemli olan bir destek seviyesiydi. Niye? Çünkü her bir markup sürecinden önce Bitcoin fiyatı muhakkak 200 haftalık ortalamanın üzerinde destek buluyordu. Burada ne yazık ki şu anda 200 haftalık ortalamanın altındayız. 200 haftalık ortalama kaç dolardı arkadaşlar? 23.000 dolar seviyesindeydi. Şu anda bu seviyenin altındayız. Dolayısıyla burada ne yazık ki tekrardan yeni dip seviyelerini test edebileceğini söyleyebiliriz. Niye? Çünkü bakın önceki dönemlere baktığınızda ayı boğa piyasaları içerisinde örnek vermek gerekirse bakın burada 2017 ATH geldi. Bunun arkasından fiyatta bir geri çekilme. 50 haftalık ortamada destek bulmayı başaramıyoruz. Bunun arkasından ayı piyasasına giriş. Fiyatta bir soğuma evresi. Bakın arkadaşlar fiyat ne zaman ki 200 haftalık ortamada destek buluyor. Ancak ve ancak onun arkasından tekrardan yeni bir markup sürecine doğru hazırlandığını görmektesiniz. Yeni bir markup süreci ne zaman geliyor? Burada fiyatın 50 haftalık ortalamanın üzerine kendini atmasıyla beraber tekrardan yeni bir markup sürecinin başladığını görmektesiniz. Aynı örnek bakın biraz daha geri gidelim. 2013-2014 sezonuna gelelim. Yeni bir ATH. ATH'tan sonra bir geri çekilme. Fiyat tam olarak şu nokta itibariyle 50 haftalık ortamada destek bulmayı başaramıyor. Bunun arkasından bir ayı piyasasına giriş. Fiyatta bir geri çekilme. 200 haftalık ortamında aşağısına bir sarkma. Arkasından fiyat ne zaman ki tekrardan 200 haftalık ortamın üzerine destek buluyor. Ancak ve ancak arkadaşlar ondan sonra tekrardan 50 haftalık ortamın üzerine kendini atmasıyla beraber yeni bir markup sürecinin başladığını görmektesiniz. İşte tam da bu sebepten dolayı burada 200 haftalık ortalama bizim için çok önemli bir parametre. Burada istediğimiz durum fiyatın ilk etapta arkadaşlar yeni bir markup sürecine hazırlanabilmek adına fiyatın tekrardan burada 200 haftalık ortalamanın üzerine yani 23.000 dolar üzerine kendini atması, bir haftalık kapanış, burada bir akümülasyon, ancak ve ancak ondan sonra tekrardan yukarı yönlü bir markup sürecinin başlayabileceğini konuşabiliriz arkadaşlar. Şimdi özetlemek gerekirse Bitcoin'in ilk etapta arkadaşlar 20.700 dolar altında bir günlük kapanışın gerçekleştirmesini istemiyoruz. Bunun gelmesi durumunda bir sonraki hedef seviyesi 19.800 dolar olacak. Bunu nerede gördük? Gerek Rising Wedge formasyonunun hedef seviyesiydi. Yine bunun arkasından CPR indikatörünün Ağustos için belirlemiş olduğu birinci dip seviyesi yine aynı şekilde 19.800 dolardı.
Bunun arkasından trajik senaryonun tetiklenmemesi adına Bitcoin'in mutlaka mutlaka 19.800 dolar seviyesinde destek bulması gerekiyor. Niye arkadaşlar? Çünkü burada bu alanın da kaybedilmesiyle beraber Nisan ayından bu yana devam etmekte olan bearish flag formasyonu tekrardan masada olacak. Bununla beraber Ascending Broadening Wedge formasyonunun da alt bandı arkadaşlar, yani destek seviyesi 19.800 dolarda oturmakta. Bu alanın kaybedilmesi bizleri tekrardan yeni dip seviyelerine doğru bir fiyat hareketliliğine sürükleyecektir. Evet, bugün için paylaşmak istediğimiz piyasa ile ilgili kritik önem seviyesindeki analizlerimiz bunlardır. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere. Kanala destek olmak ve çok daha fazla insana ulaşmamızı sağlamak adına videoyu beğenmeyi, abone olmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı, değerli soru, yorum ve görüşlerinizi yorumlar kısmına bırakmayı unutmayın diyorum. Cüzdanlarınızın her daim yeşil kalması dileğiyle kendinize çok iyi bakın.